Evet arkadaşlar, bugün Alex'e senden hoşlanıyorum şakası yapacağım. Bakalım tepkisi nasıl olacak. Hep birlikte izleyelim. Eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız likelamayı ve yorum atmayı unutmayın. Hadi gelin sessiz olun. Kanka ne yapıyorsun?
İyi canım, sen?
Ben de ne yapayım ya öyle. Sana bir şey itiraf edeceğim kanka ben.
Hı.
Ya ben senden hoşlanıyorum ya.
İyisin yani, değil mi? Sıkıntı yok.
İyiyim, sen nasılsın?
Allah şükür de ne alakası var şu anda?
Ben seninle evlenmek istiyorum. 5 tane çocuk vermek istiyorum sana.
5 tane çocuk.
Evet.
Halı saha mı yapacağız onlarla?
Evet, istediğini yaparız, sıkıntı yok.
Var yani şu an dalga mı geçiyorsun benimle?
Hayır, dalga geçmiyorum, ciddiyim.
Tam 7. sınıftan beri tanışıyoruz yani. Yok ben senden hoşlan, ne alaka yani şimdi?
Olabilir yani, hoşlandım. Ne yapabilirim?
Yani sonuçta
İlk gördüğüm andan beri hoşlanıyorum. Sadece söyleyemedim, çekindim yani, olamaz mı?
aslında ben de senden hoşlanıyordum biliyor musun? Hala da hoşlanıyorum aslında.
Nasıl ya?
Yemin ederim sana var ya bak 7. sınıftan beri vallahi bak o zaman hani o gün seni gördüm ya orada.
Yemin mi ettin sen? Alex ne hoşlanması ya? Şaka yaptım ben sana.
Yemin ederim sana var ya ne şakası ya.
Alex ne yapıyorsun? Çek şu kolunu.
Sen nasılsın, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim ya.
Ne yapıyorsun Alex?
Yok mu bir kahve içmemiz falan?
Ya Alex ne yapıyorsun?